Merhaba arkadaşlar, ben Ömer Karaman. Bugün size doğal sayılarla alakalı bilgi vermek istiyorum. Doğal sayılar nedir? Doğal sayılar sıfırdan başlayıp sonsuza kadar devam eden 1, 2, 3, 0, 1, 2, 3, 4, 5 diye birer birer artarak devam eden sayılardır arkadaşlar. Şimdi biz bu birer birer artmaya ne diyorduk? Ritmik sayma. Birer birer veya ikişer ikişer veya üçer üçer veya dörder dörder artırımlara düzenli olarak artıyorsa eğer 2, 4, 6, 8, 10 diye veya 3, 6, 9, 12 diye düzenli olarak gidiyorsa biz bunlara ritmik sayma diyoruz. Ve biz sayıları ritmik sayıyoruz arkadaşlar. Nasıl ritmik sayıyoruz? Birer birer sayıyoruz. Mesela burada kaç tane nesne var? Saymayı bilmiyorsanız en azından 100'e kadar saymayı mutlaka ezberleyin. Birden 100'e kadar 1, 2, 3, 4 diye ve 100'den geriye doğru saymayı da mutlaka ezberleyin. Çünkü saymayı bilmeden matematiğe giriş yapamayız arkadaşlar. O yüzden önce saymayı bilmemiz gerekiyor. Ritmik saymalarda nesneleri sayarken arkadaşlar birden başlayacağız. 1, 2, 3, 4 diye sırayla gideceğiz. Sizden ricam lütfen kağıt kalem alın. Benim tablolarımı veya burada gördüğünüz şeyleri benden önce videoyu durdurarak yazın. Daha sonra benimle beraber çözün veya benden önce çözmeye çalışın. Bu en güzel öğrenme yöntemidir arkadaşlar. Mutlaka yazarak çalışın matematiği. Matematiği yazarak çalışmadığınız zaman öğrenmeniz çok zor. İnternetten belki bir sürü videolar izliyorsunuz ama çoğunda pek de bir şey öğrenemiyorsunuz. Sebebi yazılmaması. Yani videonun da tabii yazılmaya göre ayarlanması lazım. Anlatan kişinin bunu ara ara hatırlatması lazım veya videonun başında. Mutlaka yazarak çalışın arkadaşlar. Başlayalım mı? 1, 2, 3, 4, 5. Sayımız 5'miş arkadaşlar. Bunu nasıl yazıyoruz? 5 diye harfle de yazıyoruz. Bu sayı olarak veya rakamla yazılışı, bu harfle Türkçe olarak yazılışı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nasıl yazıyoruz arkadaşlar? Buna da 8 diyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Gördüğünüz gibi hep ritmik sayıyoruz. 13 arkadaşlar. Evet. Bir sonraki sorumuza geçiyoruz. Yine benden önce videoyu durdurup Kendiniz yazıp çözebilirsiniz. Aşağıda belirtilen sayıda nesne çiziniz. 5 tane demiş. 1, 2, 3, 4, 5. Yani daire çizebildiğim gibi veya yuvarlak çizebildiğim gibi üçgende çizebilirim. Veya 7. 7 tane kare çizebilirim. 4, 5, 6, 7. 6. 6 tane daire çizebilirim. 3. 3 tane dikdörtgen çizebilirim. Çünkü herhangi bir nesne demiş. Üçgen dememiş veya kare dememiş veya daire dememiş. İstediğimiz şekilde istediğimiz nesneden çizebiliriz. Ama ne kadar? Burada yazdığı kadar 13, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hep ritmik sayarak, birer birer ritmik sayarak gidiyoruz. Arkadaşlar burada da nesnelere karşılaştırıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 ve 22. 22 burada arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17 burada arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11 de burada arkadaşlar. Burada da nesnelerimizi karşılaştırdık. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar size bazı şeylerden bahsetmek istiyorum. Bakın. Bir sayısı birler basamağındayken 1, 2, 3, 4, yani sayının kendisi birler basamağındayken normal kendi ismini alıyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 diye. Fakat bakın onlar basamağına geçince 1, birler basamağı onlar basamağı. Onlar basamağına geçince ismi ne oluyor? 10 oluyor. Yani bir tane onluk olmuş oluyor. 2 birler basamağında değil artık. Onlar basamağında. Bu defa ne oluyor? 20, 30, 3 onlar basamağına geçince 30 oluyor. Yani en sağda değil de en sağın bir basamak solunda. İkinci basamakta yani burada. 4 40 oluyor. 5 50 oluyor. 6 60 oluyor. 7 70 oluyor. 8 80 oluyor. 9 90 oluyor arkadaşlar.
Yani ne oluyor? 20'de 2 tane onluk, 33 onluk, 44 onluk, 55 onluk, 66 onluk, 77 onluk, 88 onluk, 99 onluk oluyor arkadaşlar. Bunu unutmayın. İsimlendirme bu şekilde. Şimdi 5 tane onluk ve 3 tane birlik bir araya gelince ne oluyor arkadaşlar? 5 tane onluk 50, 3 tane birlikte 3 toplarsak ne olur? 53 oluyor arkadaşlar. 7 tane onluk 70 yapar. 8 tane birlik 8 yapar. 78 daha 78 birleştirirsek yazılışı nasıl olur arkadaşlar? 78 diye yazılır. 4 onluk 40 yapar. 6 birlik 6 yapar. 46 daha 46. Arkadaşlar bunun yazılışı da 46. 3 tane onluk 30 yapar. 2 tane birlikte 2 yapar. 32 yapar arkadaşlar. Bu da ne olur? 32 olur. Şimdi birlik onluk kavramını detaylıca bir inceleyelim. Birlik ne demek? Onluk ne demek? Şimdi arkadaşlar birlik demek işte bir tane. Bu veya bu. Bir tane. Onluk demek de 10 tane nesne demek. Neden biz birlikle onluğu inceliyoruz? Veya birlik, onluk, yüzlüğü inceliyoruz? Basamak kavramı denen bir şey var. Basamak kavramı. Mesela 3428 sayısı. Buradaki 8 birler basamağı, onlar basamağı, birler onlar basamağı, yüzler basamağı ve binler basamağı diye gider. Bunu sınıflarınız ilerledikçe öğreneceksiniz. Bakın birler, onlar, yüzler, binler. Hep 10 ve 10'un katı şeklinde ilerliyor. O yüzden biz 2. sınıf müfredatında birler ve onları görüyoruz. 3. sınıfta birler, onlar ve yüzleri göreceğiz. Daha sonra bu gelişecek. Binler, on binler, yüz binler, milyonlar diye tamamını öğreneceğiz arkadaşlar. O yüzden biz onlukları bilmemiz lazım. Onluk demek 10 tane nesnenin bir araya gelmesi demek. Bakın burada kaç tane onluk var arkadaşlar? 1, 2, 3. Kaç tane birlik var? 1, 2, 3, 4. Bunları birleşik yazıyoruz. Onluk 3, birlik 4. Ne etti sayımız arkadaşlar? 34. Bu kadar basit. Yan yana yazıyoruz. Biri onlar basamağı oluyor. Diğeri de birler basamağı oluyor. 34 oluyor arkadaşlar. Bakın burası 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane onluk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane birlik. Birleştirelim arkadaşlar. 5 ve 8. Yani ne etti? 58. Bir tane onluk. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hemen yanına yazalım arkadaşlar. 17. Bir onluk, 7 tane birlik. Onluklar her zaman sol tarafta olacak arkadaşlar. Birlikler sağda, sayının sonunda olacak. Birlik daima sağ tarafta, sayının sonunda olacak. 4 onluk, 4, 7, 9. 9 birlik. 49. Başka bir soru arkadaşlar. Diyor ki aşağıdaki diyor sayıları onluk ve birliklerine ayırınız. Ayıralım. 34. Onlar basamağında ne var arkadaşlar? 3 var. Birler basamağında 4 var. Öyleyse 3 onluk artı 4 birlik. 23, 2 onluk, 3 birlik. 48, 4 onluk, 8 birlik. 53 ne yapar arkadaşlar? 5 onluk, 3 birlik. 37, 3 onluk, 7 birlik. 18 arkadaşlar 1 onluk, 8 tane de birlikten oluşur. Bu defa da tam tersi isteniyor. Diyor ki aşağıda onluk ve birlikleri verilen sayıları yazınız. 4 onluk 5 birlik 45. 3 onluk 30 yapar. 2 birlik 2 32. 7 onluk 70 yapar arkadaşlar. 8 birlik 8 yapar. 78. 9 onluk 90 yapar arkadaşlar. 3 birlikte 3 93. 6 onluk 60 yapar arkadaşlar. Yanında birlik yok. Öyleyse 60'ı yazıyorum. 8 birlik 8 yapar arkadaşlar. Yanında onluk yok. Öyleyse 8'i yazıyorum. Tamam mı arkadaşlar? Bir başka sorumuz. Bu da eşleştirme sorusu. 74'ü bulalım arkadaşlar buradan. 7 onluk ve 4 birlik. 47'yi bulalım. 4 onluk ve 7 birliktir. Nerede burada? Burada. 83, 8 onluk 3 birlik. Bakıyoruz 8 onluk 3 birlik burada. 15, 1 onluk 5 birlik.
40 4 onluktur arkadaşlar. 58 5 onluk ve 8 birlik. 66 6 onluk ve 6 birlik olur arkadaşlar. Burada yine arkadaşlar benden önce yazabilirsiniz. Tablolara, soruları doldurabilirsiniz. Sayımız 23 ise 2 onluk 3 birlik vardır. 47 ise 4 onluk ve 7 birlik vardır. 38 ise bakın onlar basamağında 3 var. Birler basamağında 8 var. 3 onluk ve 8 birlik vardır. 12 ise 1 onluk ve 2 birlik vardır. 53 arkadaşlar, 53 sayısında 5 tane onluk vardır. 3 tane birlik vardır. 5 tane onluk 50 yapar. Bu da 3 yapar. 53. Kolay değil mi arkadaşlar? 43 4 tane onluğumuz var. 3 tane birliğimiz var. 40 artı 3'ten arkadaşlar 43 yapar. Nasıl yazarız bunu? Şöyle 43 diye yazarız. Burayı da 53 diye yazabiliriz. 38 3 onluk ve 8 birlik var arkadaşlar. 30 artı 8'den 38 yapar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi birler basamağı ve onlar basamağı. Buradaki sayılar onluk, buradaki sayılar da birlik. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve beğendiyseniz videoyu, konuyu öğrendiyseniz like atmayı unutmayınız. Kanalımızı ve videomuzu mutlaka arkadaşlarınızla paylaşınız. Bilgi paylaştıkça çoğalır ve değerlenir. Bilgisini saklayan kişi cahil kalır. Arkadaşlar sizin için Facebook grubu kurduk. Facebook'ta Ömer Karaman yazabilirsiniz. Orada ilkokul 1. 2. 3. 4. sınıf Ömer Karaman diye bir grup göreceksiniz. Mutlaka oraya üye olun. Orada ne var? Günlük motivasyon sözleri var. Video yayınladığımız zaman ilk önce orada haber veriyoruz. Önemli bilgiler var. Ve aklınıza takılan her şeyi her an sorup cevap alma imkanınız var. O yüzden mutlaka Facebook grubumuza üye olun ve arkadaşlarınıza paylaşın. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.